Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Engin Kırmızı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı çıkışında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemlerle ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yaşanan olaylarla ilgili açıklamalarda bulunan Recep Tayyip Erdoğan, gündeme ilişkin neler söyledi? Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı çıkışında gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Boğaziçi'ndeki olayları göstererek ben öğrencilerle neden görüşeyim? Öğrenciler bu işin içinde değil. Bu işin içinde olanlar terörist. İstanbul İl Başkanı orada. O zaten bir DHKPC militanıdır. Yaptıkları yasalara uygun olarak atanmış bir rektör var. Bana 9 isim geldi. Melih Bey'in en uygun aday olduğunu gördüm dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki olaylara ilişkin olarak da ABD'nin tarihinde olmamış bir vaka ile karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Lafa geldiği zaman demokrasinin beşiği diye ifade edilen ABD'deki bu süreç tüm insanlığı şok etmiştir. Özellikle gezi olaylarında ABD'nin medyası bir siyasinin ne gibi açıklamaları olmuştur, ne gibi tehditleri olmuştur. Bizim tavrımız çok açıkken ABD'nin bu tutumu çok farklıydı. Ama o zaman da işin başında demokratlar vardır. Demokratlar neyse cumhuriyetçilerin de aynı olduğunu gördük ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki olaylar bir yana, bana kalırsa Boğaziçi Üniversitesi'nde birkaç provokatörün araya girmesi fırsat bilinir ve öğrencilerin yapmış olduğu tamamıyla demokratik olan eylemin üstü örtülüp kamuoyunun dikkati bu provokatörlere çevrilerek Melih Bulu'nun rektör olarak kalması sağlanır. İktidarda, muhalefette öğrencilerin ne istediğine kulak asmayıp orada yaşanan birkaç yanlış olayları fırsat bilerek bunun üzerinden siyasi oyun oynuyor. Umarım Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin istedikleri kale alınır, ne demek istedikleri dinlenir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.